Bu videomuzda bacak ağrılarına karşı yapılacak en pratik hacamat noktalarını paylaşacağız. Bacak ağrılarında öncelikli olarak bacak bölgesine masaj yapılır. Masaj sırasında biberiye yağı kullanılırsa daha faydalı olabilir. Masajı elle veya kupayla yapabilirsiniz. Ama eğer kupa kullanacaksanız kupayı iki tık çekim yapıp kullanırsanız daha iyi olur. Yani daha kolay kullanabilirsiniz. Evet, böyle bacak üzerinde gezdirerek tüm bacağı hareketlendirirsiniz. Evet, genelde aşağıya doğru hareketlerimizi yapıyoruz. Kullandığınız yağ miktarı az olmasın. Yoksa bakın böyle kıllı bir bacakla karşılaşırsanız problem yaşayabilirsiniz. O yüzden mümkün olduğu kadar fazla yağ kullanmayı deneyin. Evet, şimdi de kupamızı kullanıyoruz. Bakın ileri, ileri geri, ileri geri hareketlerle bacaktaki kan dolaşımını canlandırıyoruz. Sırt hacamatında hem hacamat sırasında hem de hacamat sonrasında ağrı yaşanmaz. Fakat bacak bölgesinde hem hacamat sırasında hem de hacamat sonrasında ağrı yaşanabilir. Bunu engellemek için, bunu minimize etmek için bacak bölgesinde hem kesi sayılarını az yapıyoruz hem de kesilerimiz daha yüzeysel oluyor. Evet, bakın bacağın ön kısmına üç veya dört kupa çalışması yapıyoruz. Evet, diz kapağının üstüne iki tane, altına iki tane veya isteğe göre bir tane kupa çalışması yapacağız. Kişinin durumuna göre bacağın ön bölgesine üç tane kupa çalışması yapacaksanız üçüncü bakın bacağın iç tarafına olacak. Yani diz altındaki kısım iç tarafı olacak. Dostlar, gözüktüğü gibi bacak bölgesinden çok kan çıkartmaya çalışmıyoruz. Az bir kanama bizler için yeterli. Bakın geniş bir açıyla da görmüş olalım. Gayet başarılı oldu.
Bacağın arka kısmına dört kupa çalışması yapıyoruz. Bakın, diz kapağı çizgisinin dört parmak üzerine bir kupa, dört parmak aşağısına diğer kupayı koyuyoruz. Sonrasında diğer iki kupayı da uygun aralıklarla yerleştiriyoruz. Yine yüzeysel kesiler yapıyoruz. Evet, gayet başarılı oldu. yedi, yedi olmak üzere toplam on dört tane kupa çalışması yaptık. Sonrasında kişinin bacak ağrıları son bulacaktır. Videomuzu beğenmeyi, sosyal medyanızda paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum.